Bitti. <laughs> Çok mutluyum ama çok mutsuzum şu an. <laughs> Niye ağlıyorum lan? <laughs> Akıl sağlığımı kaybettim. <laughs> Çok güzeldi. Hayatımda izlediğim en iyi şeydi. En iyi şeydi. Hayatımda izlediğim en iyi bölüm, en iyi dizi, en iyi her şeydi. Daha çok hiçbir animasyon diziyi daha çok sevemeyeceğim. Niye ağlıyorum lan? <laughs> Kendimi içmiş gibi. <laughs> Arkadaşlar izleyin ya. Ne olursunuz bilmeyenler izlesin ya. Son bölüm o kadar kalbime dokundu ki. Of. Nefes almakta zorlanıyorum. Şu an konuşmakta zorlanıyorum. Çok mutluyum. <laughs> Çok güzeldi.